Her sene Haziran sonu, Temmuz başı gibi düzenlediğimiz ülkemizin en şifalı festivali Balıkesir Aromaterapi Festivalimizi bu sene demin de söylediğim gibi uluslararası bir boyuta taşıyoruz. Bu yıl 6.sını düzenlediğimiz Uluslararası Balıkesir Aromaterapi Festivalimiz 3-6 Temmuz 2025 tarihlerinde Baçem ve Ören'de 4 element bir alem temasıyla gerçekleştirilecektir. Çünkü biz inanıyoruz ki toprak üretir, su arındırır, ateş dönüştürür, hava can verir. Ve tüm bu elementlerin uyumla bir araya geldiği yerde işte bizim alemimizdir. Festivalimiz sadece Balıkesir'imiz için değil, ülkemiz ve hatta dünya için aromaterapi ve bitkisel şifa alanında da bir buluşma noktası haline gelmiştir. Amacımız kadim bilgilerle modern bilimi harmanlayarak doğanın bize sunduğu şifa kaynaklarını çok daha geniş kitlelere ulaştırmak ve bu alandaki farkındalığı arttırmak ve Balıkesir'imizi aromaterapinin merkezi yapmak. Festivalimiz boyunca birbirinden değerli bilim insanlarımızı, araştırmacılarımızı ve sektör profesyonellerimizi hep birlikte burada ağırlayacağız. Festivalimizin ikinci günü olan 4 Temmuz Cuma günü bilimsel aromaterapinin yaşayan efsanesi ve duayen isimlerinden Robert Tisserand Amerika'dan katılacak, uçucu yağlar ve hava elementi hakkında seminerleriyle bizleri buluşturacak.